Merhaba sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere özel isimler ve cins isimlerden bahsedeceğim. Özel isim ve cins isimler çocuklar, isimleri biz ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir kısmına cins isimler, bir kısmına özel isimler diyoruz. Önce özel isimlerden ben bahsedeceğim. Sonra cins isim zaten kendiliğinden oturacak. Ne demek özel isim? Özel isim demek dünyada tek bir tane olan, doğada tek bir tane olan, o isimde başka herhangi bir varlık, nesne aynı şekilde, aynı ona benzeyecek şekilde bulunmayan. Mesela insan adları, sırayla gidelim, özel isimdir. Bakın Ahmet, Selim, Betül, bunların hepsi özel isimdir. Mesela abinizin adı Ahmet olsun. Şimdi diyebilirsiniz ki öğretmenim başka Ahmet isminde insanlar da olabilir ama siz doğada, dünyada bir tane olacak dediniz. Ama siz Ahmet deyince abinizi kastediyorsanız, abinize benzeyen, abinizle boyu, gözü her şeye aynı olan başka bir tane daha Ahmet olma ihtimali var mı? Yok. O zaman bu bir özel isimdir. Unutmuyoruz. İnsan isimleri her zaman özel isimdir. Ahmet, Selim, Betül gibi. İkinci sırada ülke, şehir, ilçe adları, hatta köy adları. Bunlar çocuklar özel isimdir, özel addır. Türkiye dediğim zaman başka bir daha Türkiye diye ülke var mı? Yok. O zaman Türkiye bir özel isimdir. Almanya bir ülke ismi, özel isim. Sivas bir şehir, özel isim. Kızılay, değil mi? Kızılay Ankara'nın bir ilçesi, özel isim. Demek ki bunlardan da başka benzerleri olmadığı için, tek oldukları için bunlar da özel isimdir sevgili öğrencilerim. Evet, deniz, ırmak, dağ, göl isimleri. Mesela ülkemizin en büyük dağı Ağrı Dağı'dır. Ağrı Dağı Ağrı'dadır adından anladığımız gibi ve bir tanedir. Bir tane Ağrı var. Ağrı'da da Türkiye'nin en büyük dağı olan bir tane Ağrı Dağı var. O zaman bunun başka eşi benzeri var mı? Yok. Ağrı Dağı özel isimdir. Bakın Murat Nehri. Değil mi? Bir nehir. Nehir desem çocuklar özel isim değil, cins isim. Çünkü nehir değil mi? Belli ebattaki bir suya verilen bir türün genel adıdır. Nehir deyince aklıma bir sürü nehir gelebilir. Ama ben Murat Nehri dediğim zaman aklıma benim Muş'taki Murat Nehri gelir. Baktım Karadeniz. Deniz desem aklıma bir sürü deniz gelebilir. Cins isim olur. Ama Karadeniz dediğim zaman değil mi? Ülkemizin de kuzeyinde yer alan Karadeniz aklımıza gelir. Demek ki Karadeniz, Murat Nehri, bakın Tuz Gölü. Herhangi bir gölden bahsetmiyorum. Tuz Gölü dediğim zaman aklıma direkt bizim ülkemizdeki Tuz Gölü gelir. Ve başka ismi Tuz Gölü olan, bu şekilde ona benzeyen, aynısı olan başka bir göl olmadığı için Tuz Gölü özel isimdir. Yani belli bir varlığa direkt isim olarak verildiyse çocuklar, dağ olabilir, insan olabilir, direkt bir varlığa isim olarak verilen şeyler özel isimdir diyebiliriz. Yani farklı şekilde açıklıyorum ki bir yerden anlayamazsanız diğer taraftan yakalayın diye. Evet, mahalle, cadde, sokak isimleri özel isimdir. Hürriyet Mahallesi. Değil mi? Hürriyet Mahallesi. Bir sürü mahalle olabilir ama bu Hürriyet Mahallesi. Bağdat Caddesi. Can Sokak. Demek ki mahalle, cadde, sokak isimleri özel isimlermiş. Evet çocuklar, şimdi geldik dil ve din isimleri. Türkçe. Türkçe diye başka bir dil yok. Özel isim. Arapça, özel isim. Din isimleri, İslamiyet, Hristiyanlık. Bunlar özel isim. Bakın dil isimleri yine. İngilizce. Özel isim. Hayvanlara verilen isimler. Şimdi çocuklar bu çok karıştırılıyor. Buna şöyle bir yıldız atayım. Hayvana verilen isimler derken köpek dediğim zaman özel isim olmaz. Tavşan dediğim zaman, kedi dediğim zaman özel isim olmaz. Çünkü köpek deyince benim aklıma ne geliyor? Direkt bir köpek gelmiyor. Ne geliyor? Dünyadaki köpek diye bahsettiğimiz hayvanların genel ismi değil mi? Köpek diyoruz biz o hayvanlara. O zaman onların genel ismidir. Demek ki hayvan ismi derken ne demek istiyor? Köpek, tavşan, kedi. Bunu söylemiyor bana. Köpek, tavşan, kedi, işte zürafa, bunlara dediğim zaman özel isim olmaz. Unutmuyorum. Fakat eğer ben bu hayvanlara kendim bir isim taktıysam, mesela ben köpeğime Karabaş adını taktım. Mesela ben kuşuma Boncuk adını taktım. Mesela ben kedime Tekir dedim. Tavşanıma Pamuk dedim. Bakın tekrar ediyorum, köpek, tavşan, kedi hayvanların bu genel isimleri özel isim değildir. Bakın çizdim üzerine. Ama hayvana ben kendim bir isim takarsam, Pamuk dersem, Karabaş, Tekir, Boncuk gibi, bunlar özel isimdir. Şimdi diğer sayfaya geçmeden şunu da belirteyim çocuklar. Ben ne demiştim? Özel isimlerde her zaman diğer konuda değinmiştim. Büyük yazılır. Özel isimlerin ilk harfi her zaman büyük harfle yazılır. Bakın Ahmet, Selim, Betül, Türkiye, Almanya, Sivas, Kızılay. Bunlar hep bakın büyük yazılmış. Bunu zaten biliyorsunuz. Özel isimler, insan şehir ismi diye ben o zaman anlatmıştım size konu kafanızda karışmasın diye. Ama demek ki öğrendik. İnsan şehir isimleri aslında özel isimmiş ve o yüzden büyük yazılıyormuş. Bakın şimdi çocuklar Ağrı Dağı dedim ya. Ağrı Dağı özel isim olduğu için sadece Ağrı'yı ben büyük yapmıyorum. Ağrı'yı da dağını da. Bakın buralara dikkat edin. Murat Nehri, Hem M hem N. Karadeniz, Tuz Gölü hem T hem G. İkisi de özel isimlerde her kelimenin ilk harfini bu şekilde büyük yazarım. Bunu unutmuyoruz. Bakın Hürriyet Mahallesi. H büyük olduğu gibi mahallenin M'si de büyük. Buna çok dikkat ediyoruz. Devam edelim özel isimlerle. Demişiz ki kurum, kuruluş isimleri. Ne demek kurum, kuruluş isimleri? Şu şekilde sevgili öğrenciler. Bir kurum, değil mi? Kurum deyince aklınıza ne geliyor? Sizin anlayacağınız şekilde. Okullar bir kurumdur, dernekler bir kurumdur, vakıflar bir kurumdur. Mesela devlet daireleri değil mi? Resmi işlerimizi halletmek için gittiğimiz nüfus müdürlüğüdür, hastaneler, bunların hepsi birer kurumdur. Yani insanlara hizmet verilen yerler diyeyim size anlayacağınız şekilde. Bunlar birer kurumdur, kuruluştur. Evet çocuklar, bakalım Fatih İlkokulu bir kurumdur. O zaman ne olacak? Büyük olacak. Fatih İlkokulu özel isimse kurum olduğu için ne yapıyorduk? Hem F hem İ büyük olacak. Her kelimesinin ilk harfi. Evet, demek ki Fatih İlkokulu dediğimiz zaman da bir kurum, kuruluş ismiymiş. O yüzden büyük yazılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kurumdur. Hem de en önemli kurumdur belki ülkemizdeki. Şu anda da 23 Nisan'da biliyorsunuz 100. kuruluş yıl dönümüne yaklaşıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kurumdur, kurum ismidir. O yüzden bir özel isimdir ve bakın ilk harflerini ben hep büyük yapmışım sevgili öğrenciler. Evet, gazete, dergi, kitap isimleri. Bilim Çocuk biliyorsunuz bir dergidir. Bilim Çocuk dergisi özel bir isim olduğu için ilk harfleri büyük. Küçük Prens bir kitap ismidir, hikayedir. Bakın ilk harfleri büyük çünkü özel isim. Rafadan Tayfa bir özel isim, ilk harfleri büyük yazılmış. Yani kitap, gazete, dergi isimleri kısacası özel isimdir. Şimdi çocuklar özel isimlerin yazımı var. Bu konuyu zaten biliyorsunuz. Nedir ilk kuralımız? Özel isimler her zaman ilk harfleri büyük yazılırlar. Dün Burak ve annesi Antalya'ya gitti. Bakın Burak D'yi zaten büyük yazdım cümlenin, çünkü cümleye bir küçük başlayamam, büyük başlayacağım. Cümlenin ilk harfi. Burak cümlenin ortasında olmasına rağmen büyük yazdım. Neden? Çünkü insan ismi özel isim. Burak ve annesi Antalya'ya gitti. Bakın Antalya bir şehir ismi. O yüzden ilk harfini büyük yaptım çünkü özel isimdir. Evet, özel isimlerin sonuna gelen ekler de çocuklar kesme işaretiyle ayrılır. Ankara'nın caddeleri çok güzel.
Ankara bir özel isim, büyük yazılmış. Bakın özel isme gelen eki kesmeyle ne yapacağım o zaman? Ayıracağım. Nını ben kesme işaretiyle ayırmışım. Öğretmen Tusem'in çalışmalarını çok beğendi. Tusem bir isim biliyorsunuz. Özel isim insan ismi olduğu için o zaman büyük yazdım ve kesmeyle ayırdım ona gelen eki. Tusem in çalışmalarını çok beğendi. Bakın burada Antalya'ya derken de onu ben kesme işaretiyle ayırmıştım. Evet çocuklar, konumuz bu kadar. Çok kolay bir konudur. Güzelce dinlerseniz, evde de çalışma yaparsanız bu konuyu tamamen kapatırız, tamamen öğrenirsiniz diye düşünüyorum. İyi günler, hepinize çok teşekkür ediyorum.